Ya temel zaten problem bu tip mülakatlarda ya da bu tip uygulamalarda insanların gereksiz ayrıntılara takılmasının sebebi zaten şudur. Yanlış mı yaptım, yanlış mı yaptım, yanlış mı yaptım, yanlış mı yaptımdır. Yani yanlış da yapabilirsiniz ama sürekli yanlış mı yaptım diye kontrol etmek yanlış yapmanızdan daha büyük yanlışlara sebep olur. Yani bir yanlış yaparsınız, bir yanlış yapmışsınız, iki yanlış yaptınız, iki yanlış yaptınız ama sürekli ben yanlış mı yaptım noktasında kontrol ederseniz bu sefer de peş peşe bir sürü yanlış yaparsınız ya da genel anlamda zaten mülakatçılar sizi tavır olarak, tarz olarak endişeli bulurlar, tedirgin bulurlar, huzursuz bulurlar ve CRM'e uygun bulmazlar yani açıkçası. CRM uygunsuzluğunun söz konusu olursa da zaten askeri ve sivil havacılığın zemininde zaten CRM yatar, zemini oluşturur. Onun üstüne kuruludur havacılık. Zaten zeminden siz uygun değilseniz biter. Keserler tabii. Reteste zaten düşmenizin sebebi bu. Ama bu kadar böyle bununla ilgili yapabileceğim bir şey tavsiyesi hemen isteyeceksiniz de zaten genel yaklaşımımız, hatamız da bu zaten. Şimdi benle çalışmaya başlıyorsunuz. Biz mesela şimdi bütün hatalarınızı da konuşmadık. Tek bir hatanızı konuştuk. Tek bir hatayı saptar saptamaz aceleciliğiniz devreye giriyor. Genelinizde var bu. Hemen bunun bana çözümünü söyle. Tamam, bunu söyledim çözümünü. Bir tane daha bunun da çözümünü söyle. Tamam, bunu da söyledim. Bunun da çözümünü tamam söyledim. Peki yapabilecek misin orada? Yani çözümü bir yerden duymuş olman yapabileceğini gösteriyor mu? Hı hı. Ben şimdi düşündüğünde bir 737'yi nasıl kaldıracağımızı sana anlatabilirim. Teorik olarak hiç problem değil. Anlatabiliyor muyum? Togaya nasıl basacağımızı, bilmem ne bir sürü bir sürü gaz kolunu nasıl açacağımızı, nasıl yön vereceğimizi, hatta şeyle düşündüğünde simülatörde biz bunu yaptık. Uçurabileceğim anlamına geliyor mu?
Hemen şey olmaz değil abi. Altında koskoca tonlarca uçak var. Yani sonuçta öyle ya da böyle şey değil. Bir kere onun varlığını hissetmen lazım. Kanın içine sinmesi lazım. Yani araba kullanırken nasıl bir parçan oluyorsa araba kullanır mısın? Şimdi ehliyetin varsa ehliyetin var işte bak. Bu da buna benziyor. Bak çok güzel oldu. Ha bak. Ehliyet araba kullanmaz. Bugün mülakatçılarımı çalıştırdığım insanlar arasında bir arkadaşımız vardı. Bir üniversitenin pilotaj bölümünden mezun. Ama şu an yani pratikte bırak teknik olarak yaptığı uçuşla ilgili hataları, uçağı nasıl zıplattığını anlatabiliyor muyum? Anlattığında bu kez de anladık ki dedim, mezun olmak uçağı uçurmaya yetmiyor yani. O yüzden hava yolları düşündüğünüzde ATPL sahibi dahi olsanız tipiniz olmadıktan sonra belli bir tipte uçakta saatlerce uçmadıktan sonra uçağı gerçekten uçurabildiğinize kanaat getirilmedikten sonra yetkili merciler tarafından size tam pilot muamelesi yapmıyorlar. Ki sen pilot da değilsin. Pilot adayı. Adayı. Şimdi diyorsun ki bana mülakatta madem ki bu yaptığım hata ortaya çıktı, söyle bana düzelt. O yüzden zaten biz düşündüğünüzde en az 4-5 saat çalışıyoruz bu retest grubuyla. Hataları saptıyoruz. Saptadığımız hataları test ediyoruz. Test sonuçlarıyla hataları karşılaştırıyoruz. Bu hataların güçlülükleri, yani ne kadar güçlü, ne kadar etki ediyor bu hatalar sana, ne kadar aslında düşündüğünde görünmese de arka planda ne kadar çok çalışıyor. Şimdi arka planda bir şeyler çalıştı o mülakatta, sen bu hataları yaptın. Ne çalıştı? Bir özgüven eksikliği çalıştı. Bu tedirginliğin arkasında ne yatıyordu düşündüğünde? Ya takıntı bozukluğun var ya da aşırı tedirgin olacak ya da stresi yönetemeyecek kadar özgüven sorunun var.
Bir yandan da bunu duruma katkıda bulunan durumsal farkındalık sorunların da var. Arkasıydı, önüydü, önüydü, arkasıydı, önüne mi yazdım, arkasına mı yazdım, oraya mı yazsam, buraya mı yazsam, nereye yazacaktık lan biz bunu şeklinde. Halbuki yönerge açık. Değil mi? Bak şimdiden daha seni düşündüğümde tanıyalı 15 dakika olmasına rağmen bir sürü şey saptadık. Şimdi bunların hepsini bir kavanoza dolduracağız. Geri kalan sürede de testlerini de yapacağız. Oradan çıkanı da onun içine ekleyeceğiz. O kavanozu böyle bir shaker gibi kullanacağız. Sonra bir bardağa dökeceğiz. Rengine bakacağız. Sen çıkacaksın. Ondan sonra istenilen pilot rengiyle bizim elimizdeki rengi karşılaştıracağız. Bu renge ulaşmak için bunun içine neler katmamız lazım ona bakacağız yani. Özetle hocam siz insanlara ne yapıyorsunuz size gelenlere diyorsanız biz bunu yapıyoruz. Yani ben bunu yapıyorum. Ha bunu nasıl yapıyorsunuz? Ha, onu da anlatayım da siz de yapın o zaman, tamam. O da benim meslek sırrım yani. Diyecek ki biri şimdi sen barmen misin, psikolog musun kardeşim? Talaş buzla. Çık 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 çık. Hı? Anlatabildim mi? Peki. Diğer majör hatan neydi? Peki. Baş başa kaldınız psikologla, sonra o sana baktı, sen ona baktın. Bir yerde mi savunmacı yaklaştı? Bireysel mülakat kısmı ne kadar sürdü? Hı. O kadar süre içerisinde bir yerde mi yaklaştın sadece? Tamam, sen o bir yere anlat, ben de diğer yerleri senin için bulmaya çalışayım. Yakın tarihte, yakın zamanda sizi strese sokan şey nedir? Ne yaşadınız? İş mülakatında anlatılmayacak durumla kastın nedir? Hayırdır?
Halı saha maçını mı anlattım? Halı saha maçı organizasyonu maçı da değil yani. Arkadaşları nasıl çağıracağım ben, nasıl organize edeceğim ben bu işi? Ne diyeyim? Halı sahacıları aşağılamıyorum, yanlış anlama yani. Ben de halı sahada futbol oynamış adamım, bir şey olmaz. İyidir. Sık sık düşmedikten sonra menisküs yırtığı veya da diz kapağınızda ezikler oluşturmadığınız sürece sorun yok. Yok olmadı canım, o kadar çok futbolik bir adam değilim ben. Non futbolik bir adamım yani pek. Biz topla kabağı pek ayırt edemiyoruz evde yani. Bahçeye dikiyorum Allah'tan kabakları da o yüzden onların top olmadığını biliyorum ben. Hı. Ya bak orada katılmadığım bir şey var. Orası bir iş mülakatı değil şimdi. Ben ona katılmıyorum orada. Orası bir öğrencilik mülakatı yani bir iş mülakatı değil. Siz akademiye öğrenci olarak başvuruyorsunuz bir kere. Sonuçta tamam size iş verilecek ama eğitim bedelinizi geri ödemeniz babında zaten ve hizmet karşılığında zaten eğitim veriliyor size. O işin doğal sonucu zaten. Yani sizin eğitilebilir olmanız olmamanız değil. Aslında oradaki vurgu iş mülakatı da olsa olmasa da bu tip kurumsal bir firmanın ya da kurumsal bir şirket mülakatında böyle bir örnek vermek düşündüğünde kişinin nesini gösterir? Yaşınız itibariyle naifliğinizi gösterir abi. Çocukluğunuzu gösterir, gençliğinizi gösterir, tecrübesizliğinizi gösterir. Yani daha 25 yaşındasınız. 25 yaşından sonuna kadar literatür size yani geç ergen diyor, genç yetişkin bile demiyor yani.
Bu da çok mazur da görülebilir canım yani sonuçta olabilir. Ben orada mülakatçı olsam bak bütün bu sert görüntüme rağmen derdim ki canım kardeşim bu çok uygun değil. Bence var gel sen bunu burada bırak. Ben sana bir abilik yapayım, sen bana daha doğru düzgün bir örnek anlat derdim yani. Çünkü o kadar duru, o kadar samimi, o kadar naif, o kadar temiz görünüyorsunuz ki ben bu işten anlıyorsam. Bence siz oraya alınmalıydınız ve şu an eğitime başlamalıydınız yani. Bu yüzden elemiş olamazlar sizi. Eğer bu yüzden elediklerini düşünüyorsanız. Bak şerh koyuyorum. Bu yüzden elediklerini düşünüyorsanız ben bunu kabul etmiyorum yani. Bu fikre göre sizin şu an uçuyor olmanız, yok uçuyor olmanız tabii uçuyor da olabilirdiniz. Eğitime başlamış da olabilirdiniz yani ilk uçuşlarınızı. Ha üstüne de süreyi kısıtladınız ama bana bunu yaptınız ama siz de şöyle yaptınız ama siz de bunu yaptınız gittiyseniz artık orada zaten naiflik puanınız tabii 10 plus yani 10 üzerinden plus oluyor yani. Olgunluk önemli. Olgun davranmanız, kasılmanız gerektiğini göstermiyor. Kasılın, kasım patı gibi demiyorum. Ama düşünmeniz lazım geliyor. Yani benim videolara geç başladın herhalde sen. Ya da kitabı. Ben önceden tanışanlar en azından böyle hatalar yapmıyorlar biliyorum yani. Çünkü benim tepkilerim gayet net hatta sert olduğu için dalga mı geçiyorsun sen benimle bu örnek verilir mi şimdi diye carladığım için. Yok. Özellikle yapıyorum canım. Sizi yıkmak, hırpalamak için değil. Hemen anlayın diye hatanızı. Sonra rivayet ediliyor yani bilmiyorum ben duyduğuma göre uçuş eğitmenleri eline vuruyormuş pilot adayını. Çekelim falan şeklinde. Hepimizi yakacağım şimdi. Adam haklı mı?
Can yavrucum, can bu eve gitmesi lazım bu canın akşam düşündüğünde çoluk var, çocuk var, hanım var, yolumuzu bekliyor. At vatandaşın birinin cart diye çektiği yanlış bir koldan ya da bastığı bir düğmeden dolayı. Ha? Gerekli gereksiz açıp kapattığı flaptan, çektiği bir hava freninden bilmem neden ya da kestiği gazdan bilmem neden dolayı ya da açtığı gazdan dolayı ya da çektiği bir burundan dolayı ölmek istemeyiz değil mi yani? Hı? <laughs> Ne var bunda? Öğrencisin ya. Zaten biz bu yüzden bir şimdi sizinle bu kadar uğraşmıyor muyuz abi? Orada gerektiğinde hocayla uyum sağlaman gerekiyor. Fırçayı da yiyip oturma, susup oturmayı bileceksin yani. Assertiveness ne zaman lazım? Gerçekten uçabilirsin. Artık tipinde aldın, son kontrollerinde yaptın, artık uçacaksın denildiği zaman. Öğrencilikten çıkıp sorumluluğu eline aldığında yani. Anlatabildim mi? Yoksa bu profilin zaten retest olması gayet doğal bu halinle. Naiflik rekoru kıracaksın aşağı yukarı yani. Değil mi? Yani naiflik rekorunu sana verdik, ödülünü sana verdik açıkçası yani. Yok ya bu bak bunlar değiştirilebilir şeyler. Olun böyle naif olun, çocuksu olun. Maço olmayın, saldırgan olmayın, ukala olmayın, egolu olmayın. Yeter ki böyle temiz insanlar, düzgün çocuklar olun. Problem değil. Bu değiştirilir. Olgunlaşırsınız, büyürsünüz, merak etmeyin. Ama daha bu yaşta alçak dağları ben yarattım, büyükleri de dedemden kaldı. Ben kimim biliyor musun noktasında konuşanlar var ki. Ya canım kardeşim sen bana ne ispatlamaya çalışırsan ispatlamaya çalış. Benim için hiçbir anlam ve önemi yok yani. Ekmeğimi sen vermiyorsun, suyumu sen vermiyorsun. Bağır bağır, gezin gezin dur. Sözüm sana değil. Tamam mı? Heh. Bu iş gönül işi, bu iş duygu işi, bu iş kendini verme işi. Ne kadar severseniz, kokpiti ne kadar seversiniz, teyyareyi ne kadar seversiniz, uçuşu ne kadar çok seversiniz, ne kadar orada bulmak için kalbiniz güm güm atıyorsa, her uçuşu gayet keyifle uçuyorsanız, zaten var ya klişe bir laf, işe gidiyormuşsunuz gibi hissetmezsiniz. Çok da keyifli, güzel günleriniz, uçuş saatleriniz de olur. Sağ salimle her seferinde evinize de geri dönmeyi başarırsınız ve insancıkları da düşündüğünüzde sağ salim evlerine ulaştırırsınız.
En güzel tarafı da bu. Ve ben bu mesleği yapmaya devam edeceğim, ediyorum da. Sizler kazandıkça, özellikle bu retest kardeşlerimiz, ben de başlayıp ilk başta senin gibi konuşup konuşup bunun cevabı ne, ben ne yapacağım şimdi sorularını sorup bu işin böyle olmadığını anladıktan sonra kendilerini bana teslim ettikten sonra sabah vardı bir bomba kardeşimiz. Bir güzel fırçaladım, boyadım. Ondan sonra tamam hocam sensei kabul ediyorum dedi. O dakikadan sonra öğrenmeye başladı yani. O ana kadar hep o haklıydı. Ama şöyle, ama böyle, ama, ama, ama. Bak ne diyorum, ama diyorum, duyuyor musun? Tamam ama diyorsun da bana niye diyorsun yani? Kal o zaman kendi mesleğinde. Otur orada. Değil mi? Sözüm sana değil.